Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah hepinize iyilik, sağlık versin, dertlerle dermanlar yapmasın, sen kapılarına bakmasın. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de arkadaşlarım sizlerle canlar poğaça yapacağım değerli izleyicilerim. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abonelikleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadan izleyen izleyicilerimiz var. Abone olmadan izleyen izleyiciler de abone olursa beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi poğaçamızın hamurunun yumurtasını kırıyorum sizlerle birlikte. Bu şekilde iki tane yumurtamızın sarısını ayıracağım. Böyle gördüğünüz gibi yumurtalarımızın beyazını kullanıyorum arkadaşlarım içerisinde. Bu şekilde ikinci yumurtamızı da kırayım hemen. Şöyle. Beyazını arkadaşlarım içinden sonra, sarısını içerisinden sonra alırım. Yine beyazını demeye başladım, yanlış söylüyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle şuraya tezgahın üzerine koyduğumuzda hemen alıvereyim şuradan. Tüm malzemelerimi arkadaşlarım sizlere göstereceğim, sırasıyla koyacağım içerisine. Bugün arkadaşlarım patatesli poğaça yapayım dedim. O şekilde yani. Bu şekilde beyazını arkadaşlarım içerisinden geri içerisine koyuyorum şuraya gördüğünüz gibi. Yumurtamızın sarısı da burada. Şunu da şuradan alayım. Hı. Şöyle tamamdır. Bu şekilde iki tane yumurtamızın sarısı burada beklesin. O orada dura koysun. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi yumurtalarımızın arkadaşlarım sarısını koydum buraya. Şimdi sizlerle ben ne yapacağım, ne yapacağım? Sırasıyla arkadaşlarım tüm malzemelerimizi koyacağız. Şöyle şimdi ben tuzlu şekerini koyayım. Bir tatlı kaşığı tuz koyacakmışız arkadaşlarım. Ee, şöyle şuradan hemen bir tatlı kaşığı bulayım. Böyle bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlarım iki iki buçuk yemek kaşığı kadar da şeker kullanacağım. Bu şekilde şekerimizi de koyalım. bir, iki tatlı kaşık kullandığım için şöyle bir yemek kaşığı oldu. Şöyle şimdi iki yemek kaşığı. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı görmüş olduğunuz gibi şekerimizi koydum içerisine sizlerle birlikte. Şekerden sonra arkadaşlarım şimdi yağımızı ilave edeceğim şöyle. Hemen şuradan bir tane su bardağımızdan alayım. Hemen bir su bardağı yağ kullanıyoruz. Bu şekilde doldurayım hemen can dostlarım. Bir su bardağı sıvı yağımızı koyayım. Bir su bardağı sonrasında süt koyacağım içerisine. Bir su bardağı normal su koyacağım, su kullanacağım.
Bir su bardağı su, bir su bardağı su. Suyumuz ocakta önceden kaynıyor. Hala kaynamaya devam ediyor şu anda. Hemen ondan bir su bardağı koyarım. Şimdi şuraya sütümüzden koyayım. Halam içeri camları silerken ben de burada poğaçamızı yapayım dedim. Şu şekilde bir su bardağı hemen sütümüzden içerisine ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şöyle bunu da hemen koyayım geri dolabımıza. Bir su bardağı yeterli olur. Şimdi de suyumuzu koyayım. Mayamızı da koyayım da arkadaşlar. Az sonra üzerine hemen şuradan mayamızı çıkartıp alayım. Bir maya almıştık. Falan ma maya vardı dedi, varmış harbiden de evde. Her şey arkadaşlar dünden zam gelmeye başlamış. Şöyle hemen suyumuzu koyalım. Bir su bardağı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı arkadaşlarım su koydum. Güzelce. Ocağımızda da hala kaynamaya devam ediyor suyumuz. Bu şekilde mayamızı koyacağım şimdi içerisine. Hemen içerisine şu şekilde akıtıp koyuverelim mayamızı da. Güzelce böyle bir yoğuralım. Sonrasında içerisine sizler unu falan koyacağım zaten. En baştan sizlere malzemelerimi sayayım. iki adet arkadaşlarım yumurtamızın akını kullandım içerisinde. Bir su bardağı süt, bir su bardağı sıcak su, bir su bardağı süt. Sonrasında başına koydum. üç yemek kaşığı şeker söyledim mi hatırlamıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, maya koydum. Unuttum, bir şey olmadı galiba arkadaşlar. Videomuzun başında söyledim zaten sizlere de. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Birbirine aktifleştireceğiz iyice mayamıza. Şimdi unumuzu koyacağım içerisine. Şöyle ilk baştaki malzemelerimiz tamamdır. Evet canlarım, şimdi sizler içerisine şöyle unumuzu ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Göz kararı arkadaşlarım, sizler de kendinize göre koyup kullanabilirsiniz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Şöyle güzelce yoğuruyorum gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temin bihay. Rabbim hayırlısıyla yedirmeyi nasip eylesin inşallah. El benim değil, El Fatih'im annemin eli. Dışarıda gerçekten bayağı bir soğuk. Rabbim dışarıdaki kullarına da yardım etsin inşallah. İnşaat arkadaşlarım soğukta çalışmak zorunda olanlar oluyor.
Rabbim herkeslerin yardımcısı olsun. Bu şekilde gördüğünüz gibi güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Göz haklarınızı helal edin arkadaşlarım bu şekilde. Güzelce orta yumuşaklıkta baklava kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Sizlere en başta söylemiş olduğum malzemelerle yapabilirsiniz. Bu şekilde güzelce yoğuruyoruz gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlarım kuru maya kullandım içerisinde, instant maya. Sizler isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Herkesin kendi isteklerine kalmış. Bizim evimizde o vardı, ondan kullandım. Bu şekilde güzelce yoğuruyoruz gördüğünüz gibi. Daha arkadaşlarım içerisinde un kullanılacak. Bu kadar un yetmez. Şöyle daha üç dört yemek kaşığı da, yemek kaşığı demişim, bu kaşıkta un kullanacağım. Şöyle zaten en son halinde sizlere göstereceğim hamurumuzun. Şöyle güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sen bereket et ya Rabbim. İsterseniz sizler kaşarlı da yapabilirsiniz. Sonrasında ben gibi patatesli de yapabilirsiniz. Normal peynirli, çökelekli de yapabilirsiniz. Kendinize kalmış yani. Bir elinizle yoğurursanız arkadaşlarım hamurunuz da daha iyi olur. Ben gördüğünüz gibi şöyle tek elle yoğuruyorum. Bir elimle şu şekilde hem çevirtme işlemini yapıyorum. Bir elimle de şu şekilde güzelce yoğuruyoruz. Bugün de böyle poğaça yapayım dedim. Normalde arkadaşlarım biliyorsunuz böyle yufka falan bir şeyler yapacaktık bugün. Onları da yapmadım. Şu şekilde bugün de bunlarla uğraşacağım. Can dostlarım. Şu şekilde bir daha biraz daha un kullanılacak içerisinde. Bu kadar un yetmez buna. Bir elimi şöyle sıyırdım güzelce. Bir elim zaten önemli değil. Bunu çeviriyorum. Güzelce yoğuralım. Misafirimiz falan gelir belki de bugün bunları yapıyoruz. Kek, poğaça falan başka bir şeyler daha yaparız yanına, tatlı, tuzlu. Normal arkadaşlarım evde olsak da olmasak da her zaman yapıyoruz yani. Yeni yılımız da bu arada hayırlı mutlu olsun inşallah, sizlere hayırlar, nurlar getirsin inşallah Yüce Mevlam. Rabbim herkeslere yeni yılında evinde sağ salim olmayı nasip etsin. Eşiyle, dostuyla, akrabasıyla. Bugün de arkadaşlarım otuz bir Aralık galiba. Tarihe düş bakmadım da daha ayın biri değil yani. otuz bir mi otuz mu öyle bir şey olması lazım bugün. Günlerden cumartesi. Yarın okulumuz tatil zaten doğru. Yarın biri oluyor. Bugün o zaman otuz bir olacak. O şekilde arkadaşlarım. Sizler ne yaptınız? Neler yapıyorsunuz? Hayırlı pazarlarınız olsun. Bizler işte arkadaşlarım sabah erkenden yine kahvaltımızı ettik. Temizliğe başladık. Poğaçaya başladık. O şekilde. Bizlerde durumlar böyle. Sizlerde durumlar nasıl can dostlarım? Şu şekilde güzel bir poğaçamızı da yapalım, yoğuralım.
Şimdi gördüğünüz gibi orta yumuşaklıkta oldu şu anda. Biraz daha yoğursam mı bilemedim. Biraz daha içerisine un koyayım da. Un az olmuş birazcık. Bizim köyde biraz gıt olmuş denir. Size öyle denir mi arkadaşlarım bilmiyorum. Size başka bir kelime olarak mı kullanılır? Unu gıt olmuş yani birazcık az olmuş. Ondan bu söylenir bizde. Şöyle şu anda iyi gibi sanki. Biraz içerisine un ilave ettim. Şu şekilde iki elimle. Bakayım bir. Evet, unu şu anda iyi. İçerisine un ilavesi yapmama gerek yok. Şöyle kenarlarındaki hamurlarını falan da içerisine bir güzel sıyırttırayım. Bunları biz işlerimizi bitesiye kadar mayası gelir zaten. Yaparken arkadaşlar bilmiyorum sizlere çekebilir miyim, halamla yaparız. Sizlere en son olmuş halini çekerim inşallah ama. Her gün böyle evimizden sizlere videolar çekmeye çalışıyorum. Sizler arkadaşlar biraz farklı videolar çek olsan diyorsunuz. Ama arkadaşlarım benim de yapacak işim yok yani. Evde ne yapayım, ben poğaça yapıyorum, börek yapıyorum, okula gidiyorum, geliyorum. Çekilecek yani arkadaşlarım öyle bir şey yok buralarda. Ne yapmamı isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı birlikte bekliyorum. Hı. Bu şekilde. Güzelce hamurumuzu yoğurduk gördüğünüz gibi can dostlar. Hı. Şöyle tamamdır. Kıvamı falan iyi oldu. Kapağını kapatayım artık. Tamamdır böyle bu. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlarım kıvamı elimize yapışmıyor. Güzel baklavamız kıvamına geldi. Kapağını kapatıp artık dinlenmeye bırakacağım bunu. Kaloriferimizi yanına götüreyim.
Evet can dostlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi halam güzelce koltuklarımızı sildi. Sizlere şöyle bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlarım kuşumuzun da kafesini güzelce temizledim. Şu şekilde boncuğumuzu da bir göstereyim sizlere. Aman benim kuzuma. Aman benim boncuğuma. Mutfakta arkadaşlar mantı koydum ocağa. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buranın perdesinde arkadaşlarım yıkamaya attık. Yıkamadan çıkardık. Halam sonra ütüleyecek. Poğaçamız da mayası geldi. Az sonra da onu yaparız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tertemiz arkadaşlarım oldu. Etrafından da silinmişliği belli oluyor zaten. Şu şekilde gördüğünüz gibi can dostlarım. Bir de sizlere ben şimdi mantımızı göstereyim. Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi mantımızı da ocağımda pişiriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlarım tereyağı var. Şurada görmüş olduğunuz gibi pul biberler canlar. Ee, naneyi karıştırdım şu şekilde. Alt üst ettim yani, şöyle görüyor musunuz? İçeride pul biberler görünüyor. Daha tamamı karıştırmadığım için az sonra yağımız kızdıktan sonra üzerine dökeceğim bunu da. Şöyle arkadaşlarım ev yoğurdumuzdan ezelim. Şöyle koyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kadar yeter herhalde arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi şu şekilde canlar, biraz da suyundan ilave edelim değerli izleyicilerim içerisine. Şöyle güzelce ezelim. Görüyor musunuz? Normal arkadaşlarım kese yoğurduna ihtiyaç yok gerçekten. Böyle normal ev yoğurdunda ezebilirsiniz. Şöyle birazcık bu koyu oldu. Sırf arkadaşlarım koyu yerinden koydum. O yüzden şöyle biraz da sulu yerinden koyalım, normal suyundan. Şöyle birazcık sıvılaştıralım. Üzerine güzelce dökelim sizlerle birlikte. Şunu da artık arkadaşlarım dolaba kaldırayım. Yarın öbür gün yeniden yoğurt mayalayacağım. Şöyle güzelce şunu bir karıştıralım. İyi gibi arkadaşlarım şu şekilde. Ama biraz daha suyundan ilave etsem olacak. Maşallah şöyle görmüş olduğunuz gibi yaptım arkadaşlarım. Güzelce ezdim yoğurdumuzu da sizlere şöyle bir göstereyim. Az sonra mantının üzerine döküp yiyeceğiz bundan. Evet canlarım, şu şekilde gördüğünüz gibi mantımızı pişirdim. Şimdi üzerine şu şekilde yoğurdumuzu dökelim, ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi her tarafına eşit gelsin yoğurdumuzdan. Yoğurdumuz var zaten bayağı. Üstüne bir de biliyorsunuz kızgın yağ eritip dökeceğiz demiştim. Kızgın yağını da erittik. Normal arkadaşlarım tereyağını erittik. Güzelce birazcık yaktık. Sonrasında üzerine de sizler de söylemiştik zaten, nanesini ilave ettik. Biraz da pul biberini koyduk. Şu şekilde bir düzleyelim üzerini şimdi. Evet, halam döksün şimdi, dökelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yaptık işte arkadaşlarım. Dök oğlum, dök dök. Her tarafına gelsin de. Şöyle. Gördünüz, biz bunu yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Sizlere de iyi izlemeler dilerim canlarım benim. Az sonra da poğaçamızı yaptıktan sonra bir de sizlere onun en son halini göstereceğim inşallah. Buyurun gelin beraber yiyelim. Evet can dostlarım, hamurumuzun mayası gelmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun mayası bu şekilde. Bismillah diyorum. Şöyle hamurumuzun gazını, havasını güzelce aldıralım. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temin bil hayr. Rabbim hayırlısıyla yedirmeyi nasip eylesin inşallah. Bu şekilde arkadaşlarım kenarlarını falan güzelce sıyıralım. Görüyor musunuz şöyle canlar? Hamurumuzun mayası geldi değerli izleyicilerim. Şimdi kenarlarını hemen bir sıyırayım ben bunun. Şuralarını falan.
Şimdi açmasına başlayacağım. Hamurumuzun ortasını açacağım. Açtığımın ortasına da şu gördüğünüz peynirli, ay peynir demiş, patates harcımızdan koyacağım. Hemen şuradan ben tahtamızı alıp geleyim ben. Şu tahtamın üzerinde yapacağım. Şöyle birazcık elimi yağlaya yağlaya arkadaşlarım. Şöyle hemen şuradan da bir kabımız içerisine yağ koyuvereyim. Şunun içine koyalım. Şundan elimi yağlar yağlar yaparım. Şu şekilde tamamdır. Gördüğünüz gibi o kadar yeterli olur yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle de şöyle yağlayayım. Hemen elimizle. Şöyle iyi arkadaşlar. Elimle bezemizi tutalım canlar. Bunu gördüğünüz gibi değerli izleyicilerim, büyüklüğü bu şekilde yeterli olur. İnşallah görüyorsunuzdur sizler de söylediğim gibi her zaman. Güzelce şu şekilde açıyorum. İçerisinde şu şekilde birazcık harcımızdan koyalım. Şöyle kapatalım. Hepsi arkadaşlarım bir düzen olsun. Şu şekilde iyi. Değil mi canlarım? Hı. Tamamdır. Şunu buraya yerine koyayım hemen. Böyle kenarlarını falan kapattım zaten. Hemen bir tane daha yapmaya başlıyoruz sizlerle birlikte. Bismillah deyip alıyorum. Şöyle bir tane daha açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu da ortasına koyuyoruz canlar. Hemen bir kaşık yine şöyle buraya koydum. Gördüğünüz gibi. Yeterli olur bu şekilde. İçi boş olarak yapmayacağım arkadaşlarım. Hepsini patates olarak yapıyorum. Şöyle hemen kenarlarından da kapatıveriyoruz. Gördüğünüz gibi yarısını yuvarlak, yarısını da bu şekilde yapacağım inşallah. Böyle biraz da aralık bırakarak yapayım da. Çünkü yakın olmasın birbirlerine. Hamurumuzun kıvamı falan değil. Şöyle çok azıcık açalım. Hı. Ortasına koyalım. Bu şekilde yapacağım işte canlar.
Buyurun gelin yiyelim inşallah. Bakın vallahi diyorum yiyelim. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Ailem gibi görüyorum. Rabbim bir değil bin kere razı olsun inşallah hepinizden. Yuvarlak olanları da arkadaşlarım işte şu şekilde yapacağım. Bunları da böyle koyayım. Yuvarlak olarak bunlar da burada mayası gelsin. Ben hepsi yaptıktan sonra sizlere gösteririm inşallah bir daha. Bu arada yağlı kağıdımızı ikinci defa kullanıyorum. Üstündeki siyahlar ne diye düşünmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlarım, şöyle şimdi sizler de perdelerimize takacağız. Şuraya en arkaya takacağım ben bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Sizin asılacak perdeleriniz var mı arkadaşlarım? Getirin gelin ben asayım sizin perdelerinizde. Şöyle gördüğünüz gibi bizim perdelerimizi asmaya başladım şu şekilde. Halam da işte şimdi küçük olan ince olanı şey yapacak, ütüleyecek. Az sonra da onu asacağım. Şöyle bir bunu asmaya başladım. Şöyle zaten hemen asmaya başladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarısından çoğunu astım bile şimdiden. Hemen ben bir tane sandalyenin üzerine çıktım mı yetiyor. Boyum uzun olduğundan. Öyle altıma yastık, merdiven gibi böyle şeylere ihtiyaç olmuyor yani. Şöyle birkaç tane bir şey kaldı, hemen onları da takıverince bu da bitiyor artık. Bir de sizlere böyle perdelerimizi takarken bir çekim yapayım dedim. Şöyle gördüğünüz gibi alışık olduğundan hepsini taktım, bitti. Şöyle. Gördünüz mü canlarım? Şöyle şuradan geçeyim. Bunu da düzelteyim artık. Şöyle göstereyim bir de sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şekilde bu tamamdır. Şöyle biraz şu taraftan biraz şu taraftan çekilecek. Diğerine takarken görüşürüz. Evet canlarım benim keklerimiz, poğaçalarımız oldu. Şimdi şöyle sizlerle ikinci perdemizi takacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek buna da başlıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arada arkadaşlar bir boşluk bırakarak şu şekilde şuradan takmaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim güle güle kirletmeyi nasip eylesin inşallah. Şu şekilde poğaçalarımızı yaptık. Onlar pişti. Keklerimizi yaptık. Onlar da pişti. Sizlere de gösterdim. Zaten kek çırpılırken gösteremedim de arkadaşlarım. Poğaça yaparken gösterdiydim sizlere de videomda. Şu şekilde bugünkü videomuzda da böyle perde asma, poğaça yapma, poğaçanın pişirilmiş hali. Sonrasında başka ne çektim ben sizlere? Kuşumuzu çektim ve başka ne çektim hatırlamıyorum arkadaşlar. Videomda çektim işte çoğu şeyi izlersiniz inşallah. Bu arada beni nerelerden izliyorsunuz yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Değerli can ailelerim benim. Şu şekilde arkadaşlarım. Azıcık bir şey kaldı bundan da. Şunları da hemen nasıl vereyim. Az önce işte dedemin ikizi geldi. Amcam yani.
Onu ağırladık. Onunla oturduk biraz. Amcam da az önce gitti. Bir yarım saat, bir saat kadar falan oturduk herhalde. Belki daha fazladır, bilmiyorum yani. Bakmadım arkadaşlarım ben saat falan. Şöyle amcam da daha yenice gitti. Ben de bunu asayım dedim. Halam daha yeni ütülediydi bunu da. Şu şekilde. Ay yoruldum arkadaşlarım. Şuna bakın da bayağı bir var. Canlarım. Azıcık bir şey kalmış ama şöyle bıraksam olur bunu elimden. Şu şekilde. <laughs> Bir iki tane kalmış. Çok şükür ya Rabbim, bin şükür. Kollarım ağrıdı. O normal kalın perde bir şey olmuyor da bu ince perdeler çok şey, çok sıkı. O yüzden bunu yapması biraz zor oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Direkt arkadaşlarım kapatalım da içerisinde şey olmasın, nasıl diyeyim ben sizlere, kıvrışmasın yani. Şöyle bir göstereyim arkadaşlarım sizlere de ben. Görmüş olduğunuz gibi canlarım şu şekilde ikisini de taktık değerli izleyicilerim. Buraya şöyle şu şekilde takılacak. O şekilde yani. Şöyle. Şuraya koydum sandalyeyi de götürüp gideyim de burada durmaz.
Şöyle can dostlarım görmüş olduğunuz gibi oldu. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.